Derdi vardır. Herkesin kendine göre bir hedefi vardır. Kim benim hedefim yok diyorsa, düşüncem yok diyorsa yalan söylüyor. Bir hedefi vardır. Eğer onun hedefinde ahiret yoksa, Allah'ın rızası yoksa, onun kazanacağı çabası, gayreti kadardır. Kazanacağı dünyaya aittir. Hedefine göredir yani. Ahirette onun gideceği yer sadece ateştir dedi Allah. Hepimiz hedefimize bakıyoruz. Hedefimizde ne var? Bu dehşet verici bir durumdur. Analar, babalar çocuklarını okuturken onların hedefine, evet, bir üniversiteyi kazanmak olarak hedefine onu koyuyor. Senin hedefin üniversiteyi kazanmaktır diyor. At gibi koşturuyor ondan sonra. Biniyor üstüne koşturuyor. Ha çalış, ha çalış. Ona göre mükafatlandırıyor, ona göre cezalandırıyor. Binmiş ona. Binmiş çocuğuna, çocuğunu koşturuyor. Eşeğe binmiş gibi, deveye binmiş gibi, ata binmiş gibi koşturuyor onu. Koş ha koş. Sen nesin ya? Sen insan mısın? İnsanlık bu mudur? Allah bu çocuğu sana emanet etti, ona binip böyle koşturasın diye mi? Ya da alıyor onu gönderiyor başka bir iş yerine, eti senin, kemiği benim diyor. İstediğini yap ona diyor. Dövüyorsun, seviyorsun, biniyorsun, ne yaparsan yap diyor. Öğret, öğret diyor, para kazanacak bu. O da zaten terbiye görmemiş. İnsan nedir bilmiyor. İnsanlıktan nasibini almamış. Çocuğu eziyor. Küçücük çocuğu eziyor. Bir de diyor ki ben ona öğretiyorum. Ben ona öğretiyorum diyor. Ben onun ustasıyım diyor. Neyi öğretiyorsun? Arabayı tamir edecek, keseri kullanmayı öğrenecek, tornavidayı kullanmayı öğrenecek. Bu ne bu böyle ya? Nereye gidiyor? Kime göre bakıyoruz? Yani biz insanı kime göre anladık? Neye göre anladık? Bizim örneğimiz kimdir? Senin peygamberin böyle mi yaptı? Böyle mi anlattı? Çocuğa muameleyi böyle mi anlattı? Eğitim bu değil. Öğretmek bu değil.
Evet, olsa olsa bu şeytanın öğretmesidir. Şeytan öyle öğretmiş. Onun için halimiz ortadadır. Resulullah Efendimiz'i kendimize örnek almadığımız için, Allah'ın ayetlerini dinlemediğimiz için, insanlığımızı kaybetmişiz. İnsanlığımızı. İnsanlığımızı kaybettiğimiz için insan gibi muamele etmeyi de kaybetmişiz. Kendimizi insan olarak görmüyoruz ki karşımızdakini insan olarak görelim. Onun kıymetini, değerini bilelim. Sen bir insana muamele ederken sen Allah'ın huzurundasın. Sen Allah'ın yeryüzündekine muamele ediyorsun. Evet, oradan Allah'ın gazabı sana geliyor, gazap. Sen Rabbini ciddiye almıyorsun. Sen Allah'a iman etmemişsin. Etseydin korkardın. Buna cesaret edemezdin. Bunu yapamazdın. Titrerdin. Yeminle söylüyorum, kendi çocuğum hata yapıyor, yanlış yapıyor. Ben kızamıyorum. Kızmaya cesaret edemiyorum. Gönlü kırılır diye cesaret edemiyorum. Söylerken bile çok dikkatli bir şekilde söylüyorum. Diyorum ki bak yavrum, bu bunun aslında böyle böyle olması gerekir. Evet, sen bunu böyle yaptın ama farkında değildin, bu yanlıştır. Aslında böyle böyle olması gerekir. Ama suç senin değil diyorum. Sen bu yanlışı yaparken suç senin değil diyorum. Bunu bilmeden yapmışsın. Farkında olmadan yapmışsın. Anlamadan yapmışsın. Bundan sonra böyle yapma, bunu şöyle şöyle yapman gerekir diyor. Gönlünü böyle bir terazi gibi tutuyorum. En ufak bir kırılma olmasın, meyil olmasın. Herkes kendine göre bir şeyler yapmaya çalışır. Eğer biri ibadet ehli ise ibadetini artırmaya çalışır. Öteki kendine göre günahtan, yanlıştan sakınıyor. O da onu artırmaya çalışıyor. Onunla cennete gitmeye çalışıyor. Allah'ın rızasını kazanmaya çalışıyor.
Ama Allah'ın rızasını isteyen, Allah'ın dostluğunu isteyen, yakınlığını isteyen, insana muamele ederken insanın gönlünü en öne alır, Allah'ın hesabını insanın gönlünden yapar. Gönlü üzerinden yapar yani. O biliyor ki Allah'ın rızası da gazabı da insanla beraber geliyor. O da gönül yapmaya çalışır, yıkmaya değil. Gönül yapmaya çalışır. İşi budur. Ne kadar gönül yaptı, ne kadar gönül aldı, ne kadar gönlü sevindirdi, o bilir ki Rabbini sevindirmiştir. Oradan kazanıyor. Kimdir bunu yapan? Peygamber. Resulullah Efendimiz böyle yapmıştır. Sahabe böyle yapmıştır. Bütün veliler, bütün mürşid-i kamiller böyle yapmıştır. Yatırımı insana, insanın gönlüne yapıyor. O nereden Allah'a gidileceğini biliyor. Allah'ın rızası, rahmeti, muhabbeti nereden kazanılacağını biliyor. Gerisi, gerisi kendini kandırıyor. Gerisi kendine göre hüküm vermiş. Allah'a göre değil. Ameli güzeldir, kendisi güzel değil. Niyeti güzel değil. Evet, bir insanın Allah'a yakınlığı neyle ölçülür dense, insanlara yakınlığıyla. Onun Allah katındaki kıymeti, değeri, şerefi ne kadardır diye sorulsa, o insanlara ne kadar kıymet, değer, şeref veriyorsa o kadar. Bu böyledir. Evet. Onun için ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Cennete giremezsiniz, iman etmedikçe, iman etmiş olmazsınız, birbirinizi sevmedikçe. Önce sevmek lazım. Sevmeden olmuyor. Seven, sevdiğini kıramaz. Kırmak istemez. Sevdiğini üzmez. Üzemez. Buna cesaret edemez. Ben seviyorum demekle sevgi ispatlanmış olmaz. İspat istiyor çünkü.
Sevgi, sevmek fedakarlık istiyor. Fedakarlık. Onun o yanlış yaptığında senin onu affetmen gerekir. Sana sıkıntı verdiğinde onu yutman gerekir. O sıkıntıya düştüğünde ona yardım etmen gerekir. Bile bile yanlış yapsa bile senin o yanlıştan onu kurtarman için ona yalvarman gerekir. Yoksa siz yanlış yapıyorsunuz, siz cehennemliksiniz demekle iş bitmiyor. Sevmek bu değildir. Falancalar kafirdir, falancalar münafıktır. Bu iş böyle olmaz. Sevmen lazım. Ona yardım etmen lazım. Onunla beraber oturup ağlayıp feryat etmen lazım. Onunla beraber Allah demen lazım. Dedirtmen lazım. Sana uyar veya uymaz. Sen onların vekili değilsin. Sen sevgini ortaya koy. Allah için sevgini ortaya koy. Eğer Allah'ın seni sevmesini istiyorsan bu böyledir. Evet. Allah hepinizden razı olsun.